Akşamlar, herkes hoş geldi. Ee, bu akşam hayırlı bir iş için buradayız. Siz de hoş geldiniz. Bayağı uzaktan geliyorsunuz herhalde. Evet, biraz heyecanlıyız.
Damat Bey'in, damat Bey'in dayısı olarak kızınız Burcu'yu, oğlumuz Abdullah Sefa'ya Allah-u Teala'nın izniyle Peygamberin sünneti üzerine bir yuva kurması için sizlerden emanet olarak kendi hanemize istiyoruz inşallah.
Kısmetse olur.
Allah-u Teala'nın izniyle, Peygamberin sünnetiyle kızınız Burcu'yu Abdullah oğlumuza emaneten istiyoruz inşallah.
Kısmetse olur.
Kızınız Burcu'yu oğlumuz Abdullah Sefa'ya Allah-u Teala'nın emri, Peygamberin sünneti üzerine gelin olarak istiyoruz inşallah.
Kısmetse olur.
Devam mı? Allah-u Teala'nın izni, Peygamberin sünneti üzerine Burcu'nun, kızınız Burcu'yu oğlumuz Abdullah Sefa'ya zevci olarak istiyoruz inşallah.
Biz de verdik.
Allah kabul etsin inşallah. Allah uzun etsin.
Millet çiftimiz alkış bu kadar Allah'ını seven alkış yapsın ama.
Abla bir tık geri çık. Geri çık.
Makas kesmiyor. Makas kesmiyor. Hayır. Makas kesmiyor abi. Yok yok hayır kesmez dışarı. Hayır yetmez yetmez. Yetmez. Hayır. Yok yok.
Abla bir tık geri bir saniye abi. Çocuklar bir açılın. Evet hocam sendeyiz. Evet. Abla. Teşekkürler.
Çiftimizi alıyoruz. Gelin, gelin, gelin.
Hani bu alkışlar millet? Nerede bu alkışlar? Bravo be! İşte bu!
Alkışlar bu çiftimize millet. Çocuklar.
Yavru anlatsana
Abiciğim, çocuklar.
dili varmaz
Çocuklar!
Ya çocuklar.
güzelliği.
Abla herkes çocuğuna sahip olsun.
Sen biraz mahcup, pek utangaç şu halleri.
Çocuklar istemiyoruz ortada kimseyi.
Millet çiftimizi alkış yapma Allah'ını seven alkış yapsın.
Senin senin olsun, başkasına düşerse şu gönlüm beter olsun. Hayallerimiz gerçek, mutluluğumuz olsun. Evimizin neşesi yavrularımız olsun.
Eli güllü dili ballı güzel kadın, hak nefes verdikçe her zaman yanındayım. Duruşu dokunuşu herkesten başka. Onu ilk gördüğüm anda düştüm aşka.
Mikrofon üç.
Bir bakışı ömrü bedel
Güzel adamı.
Bak nefes verdikçe her zaman yanındayım. Duruşu Dokunuşu herkesten başka. Onu ilk gördüğüm anda düştüm aşka.
Millet cenazeye gelmedik. Allah'ını seven alkış.
Yar anlatmaya dilim varmaz güzelliğini.
Duygu abi. Duygu abi. Buraya abi.
Sen biraz mahcup, pek utangaç şu hallerini. Yazdığım son şarkı senin eserin olsun.
Ben Başkasına düşerse şu gönlüm.
Millet alkış bekliyoruz. Alkış lütfen, alkış yapar mıyız buraya? Beter olsun.
Bravo. Hayallerimiz gerçek, mutluluğumuz olsun. Evimizin neşesi, yavrularımız olsun.
Ey güllü deli ballı güzel kadın, Bravo sizlere.
Güzel kadını.
Nefes verdikçe her zaman yanındayım. Duruşu dokunuşu herkesten başka. Onu ilk gördüğüm anda düştüm aşka.
Laptop'tan ondan sonra biz.
Bir bakışın ömrü bedel güzel adamı. Hak nefes verdikçe her zaman yanındayım. Duruşu dokunuşu herkesten başka. Onu ilk gördüğüm anda.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun efendim.
Ey güllü deli ballı güzel kadın, hak nefes verdikçe her zaman yanındayım.
Ergin Bey hoş geldiniz.
Duruşu dokunuşu herkesten başka.
Sefalar getirdiniz. C H P teşkilatımızdan Ergin Bey de aramızda.
Onu ilk gördüğüm anda düştüm aşka.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ey güllü deli ballı güzel kadınım, hak nefes verdikçe her zaman yanındayım.
Canımsın. Güzel.
Duruşu dokunuşu herkesten başka. Onu ilk gördüğüm anda düştüm aşka.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun efendim. Haydi şimdi bizi bırakmıyoruz.
Haydi bakalım.
Şimdi isteğimiz var. Burcu Hanım'ın isteği. Ay, Aysun Taş sesle.
Milyonlarca aktif oksijen molekülü etkisi. İlk fırçalamaları.
Aysun, aşığım ben değil mi? Allah Allah!
Çek, çek, çek,
Eğer bunun sonunda seni dinlendireceksen, beklemek yoksa, beklemek. Evime sarayıma sultan yapacağım, prenses yapacağım, hatun yapacağım.
Evime sarayıma damat yapacağım, kral yapacağım, kocam yapacağım.
Diziye altılar, taşlar takacağım.
Olmaz diyenleri maymun yapacağım.
Diziye altılar,
Taşlar takacağım. Olmaz diyenleri maymun yapacağım.
Biz başardık sonunda.
Biz başardık,
Biz başardık. Kim ne derse desin yavrum.
Biz başardık, biz başardık.
Zorluklara gelince de beraber aşardık. Bu sokaklar, caddelerde her gün aşk yaşardık hey.
Canım feda olsun yoluna. Vurda vurda, küçücük hayalleri sığdırdık bavula.
Evime sarayıma sultan yapacağım, prenses yapacağım, hatun yapacağım.
Seni evime sarayıma damat yapacağım, kral yapacağım, kocam yapacağım.
Yapıştır damadı, yapıştır. Yapıştır. Yapıştır damadı.
Diziye altılar, taşlar takacağım. Olmaz diyenleri maymun yapacağım.
Sen bana ev değil, memleket oldun. Sırılsıklam aşığım kadın, derbeder oldum. Öyle güzel bakıyorsun ki, bin kere oldum. Öyle mutluyum ki, bu bende bir kere oldu ya.
Paşamı da taktım koluma, feda olsun yoluna. Davulcu, vur davula, küçücük hayalleri sığdırdık bavula.
İşte bu. Allah Allah. Evet.